Trabzonspor Teknik Direktörü Ahmet Ağaoğlu'nun e, açıklamaları.
Yok, başkanı diyelim istersen.
E, başkanı artık bende de e, bazı şeyler karışıyor.
Ahmet Ağaoğlu o başkanlardan değil.
Trabzonspor Kulübü Başkanı Ahmet Ağaoğlu'nun açıklamalarıyla beraber.
Aslında Abdullah Avcı da o teknik direktörlerden değil demek lazım.
Şimdi her zaman Trabzonspor öncesinde yapılan hazırlamalarla birlikte bu transfer politikalarıyla beraber sezona en erken başlayan ve en hazır kulüp olarak kendisini gösteriyor. Şimdi bu sezonda bu politikadan da bir şeyi kaybetmeyecek gibi gözüküyor Trabzonspor.
Geçen yıl çok kazandı. Bak Trabzonspor'un sezon sonundaki düşüşü, rehaveti, işte artık ne derseniz deyin, hani yıpranmışlığı, sonuçta hani koskoca bir sezon. Ee, kaç maçtan bahsediyoruz? Ee, Roma'ya elenmese Avrupa'da da uzun süre devam edecek kalitede bir takımdı. Hani e, şampiyonluğun erken e, boy göstermesi. E, Trabzonspor'da tabii ki hani ne zaman gelecek e, o müthiş gece diye bir tezahürat vardır. Ne zaman gelecek o müthiş şampiyonluk ilanı otuz sekiz yıl sonra heyecanı rehavetle karıştı ve sezon sonunda kötü bir performans sergilendi. Ama şimdi hatırlarsak Trabzonspor'u şampiyon yapan sezona bomba gibi girmesi ve sezon boyunca üst düzey oynayarak elde ettiği galibiyet serileridir. E bunun için de doğru transferleri doğru zamanda yapan bir Trabzonspor olduğunu kabullenmek lazım. Trabzonspor Hamşik'e imza attırdığında Avrupa Futbol Şampiyonası başlamamıştı Haldun abi.
Evet.
Bir bakın bakalım diğer transferleri, hayati transferlerini yaptığında mesela Ahmet Nur Çebi ile Sergen Yalçın sözleşme uzatmayı bitirdiğinde tarih kaç? Bir bakın bakalım Galatasaray seçime gitmişti. Burak Elmas seçimi kazandı. Ertesi gün Fatih Terim antrenmana çıktı. Hani ama buna rağmen bayağı bir zaman geçti. Ee, bayağı bir oyalandı takımlar. Ama Trabzon her işini zamanında yaptı. Şimdi aslında Beşiktaş'ta Valerien Ismael bir açıdan uyum sürecini tamamlamış ve yeni sezona hazırlanacak izlenim verdiği için e, pek çoklarının beklediğinden de iyi bir Beşiktaş sezonuna tanıklık edebiliriz. Geçen seneki Abdullah Avcı'nın başarısından yola çıkarak. E, Trabzonspor devre arasında genci, deneyimlisi, Vişça'sı, Yusuf Erdoğan'ı Bursa'dan aldığı Talha mıydı, Taha mıydı? Stoper e, ve başka gençler.
Evet.
Yani Trabzonspor işin çoğunu halletti zaten.
Enis Seslan var.
Şu anda kafalardaki soru işareti şu. Ya bu Uğurcan'a çok iyi cazip bir teklif gelir de gider mi? Nwakaeme ile sözleşme imz- uzatır mıyız, uzatmaz mıyız falan. Hani bunlar artık dokunuş. Trabzonspor üç transferle de kapatabilir transferi. Ki Şampiyonlar Ligi'nden bahsediyoruz. E, ama gönül ister tabii ki çok üst düzey bir sol bek.
Orta sahaya bir alternatif daha. Eğer gidecekse üst düzey bir golcü ve e, bence sağ bek de gerekiyor. Yani şimdi Dorukhan, Perez ikilisi kurtardı orayı ama e, Süper Lig standardında kurtardı. Acaba Şampiyonlar Ligi'nde e, bek kalitesi ve Perez, yani hadi bir iki ay içinde yetişecek diyelim sezon açıldıktan sonra.
Bir de Perez uzun sürede yok. Ama Şampiyonlar Ligi
İşte Şampiyonlar Ligi abi. Yani sağ bek, sol bek elzem. Uğurcan gidecekse e, kaleci de şart. Yani Trabzonspor yeniden de takım kurabilir. üç transferle mevzuyu da kapatabilir. Şimdi bunun için şu akut dönemde olup bitenlere yakın durması gerekiyor. Mesela Nwakaeme olacak mı, olmayacak mı? E, şimdi sizin bir transfer bütçeniz var. Ben bunu sol beke işte bir işte giderse Uğurcan'a, Uğurcan'dan gelen parayı da o bütçeye ekleyerek hani bir şey, bir hareket yapacağım. E Nwakaeme gidecekse belki ağırlığı oraya vereceğim. Cornelius gidecekse Sörloth'a yükleneceğim. Şu anda Trabzonspor bile bu kadar planlı hareket etmesine rağmen e, birkaç majör gelişmenin, sürecin tamamlanmasını bekliyor.
Hı hı. Şimdi Serkan Korkmaz, siz mevkileri saydınız. K J'de de var Ahmet Ağaoğlu'nun cümlesi.
Var mı? Hı hı.
Hocamızın dört bölgeye transfer talebi oldu.
E biri sol bek, stoper kesin.
Sol bek, stoper.
Ee,
Bruno Perez'e göre bir sağ bek de olur mu orada?
bir bir
bence sağ bek de gerekiyor. Sadece Dorukhan'la gider mi ya?
bir sağ bek, bir sol bek, bir stoper, bir ön libero istiyor. Bir kanat oyuncusu ve bir de eğer gitme durumuna, kalma durumuna göre santrofor.
beş altı oluyor o zaman.
Evet.
Kanat oyuncusu da muhtemelen hani Nwakaeme ile ilgili falan bir durum.
Tabii Nwakaeme'den kaynaklı zaten. Yani kalsa kalsa da e, istiyor.
Yani tamam Ömür var, Visca var.
Yani kalsa da istiyor.
Ha.
Neden istiyor? Şöyle bir şey. Bizim buraya yayına geldiğinde de bir cümle kullanmıştı. Ee, Şampiyonlar Ligi'nde atletik bir yapı sergilememiz gerekiyor. Şimdi e, Nwakaeme'nin atletik performansı konusu biraz şüpheli. E, onun için oraya daha atletik, daha atlet bir oyuncu arıyor. Onun için de işte gibi Masouras onun için e, işte or- oraya alternatif, yani Nwakaeme'ye alternatif.
Kerem Aktürkoğlu gibi. Hı hı.
Tabii ki Nwakaeme'nin e, şov yönü, e, işte teknik kapasitesi falan tartışılmaz ama e, orada sizi dinamizm olarak da öne taşıyacak. Mesela Visca'nın karşıtı olacak, karşı tarafında oynayacak bir oyuncuya ihtiyaç var. Mesele o yani. E, onun için ben hani şöyle söylüyorum, benim düşüncem e, bir, iki, üç, dört, beş hatta altı oyuncuya ihtiyaç var. Sağ bek, sol bek, stoper, kanat oyuncusu, e, orta saha ve e, bir santrofor eğer gitmezse almaz.
Abi birinden vazgeçeceksem herhalde ön libero'dan vazgeçerim. Berat var, Siopis var, hatta Dorukhan'ı da sayabiliriz yani.
Ama onu şey diye istiyor.
Çift taraflı oynayacak sekiz numara tarzı istiyor. Ön libero derken onu söylüyorum.
Hmm.
Yani topu şöyle bir şey var ki ben çok haklı. Hamşik'i tartışır mıyız?
Ya tartışacak hiçbir şey yok.
Tartışmayız. Ama Hamşik'in de otuz beş yaşına geldiğini unutmayalım.
E, herhalde.
Yani sen şöyle bir cümle söyledi bak. Aslında her cümlenin arkasını doldurmak gerekiyor. elli maç civarında oynayacağız dedi.
Doğru.
Bir tane sekiz numara böyle. Box to box.
Ya kafadan altı grup maçı var. Şampiyonlar Ligi ya da UEFA Avrupa Ligi.
Aşağı yukarı elli dedi.
Kafadan altı tane UEFA şey ya da Şampiyonlar Ligi grup maçı var. E, kupa da var bir o kadar maç.
Şimdi playoff'ta iki maç var.
dört ila altı.
altı da gruba kaldığında oynadığınızda sekiz tane maç bir kere zaten orada var.
sekiz. Türkiye Kupası da altı.
Türkiye Kupası altı, on dört, elli iki falan geçiyor.
otuz sekiz de ligde var. Süper Kupa.
Yani onun için e, benim e, söylediğim hani ön libero dediğim, hani ön libero derken bunlardan daha farklı bir özelliği olan bir sekiz numara tarzı bir oyuncu arıyor.
<laughs> Yani iyi bir Ozan Tufan. Diri, diri bir Ozan Tufan.
Yani ya üretkenliği olması yani Hamş Hamşik'i Hamşik'i şöyle yanlış anlaşılmasın, yani Hamşik'i yok sayıyor demiyorum.
Her şey oynar abi Ozan. Ozan orta sahada her şeyi oynayabiliyor abi. Sağ kanatta da.
Hı hı. Ama unutmamamız otuz beş yaşında bir oyuncu ve bu sezon mesela sakatlandığında Trabzonspor'un oyunu bozuldu.
E otuz beş. Tabii.
Yani sakatlandıktan sonra Trabzonspor oyununda ciddi bir gerileme oldu. Şimdi o riski bu kez almayacak. Yani onu anlatmaya çalışıyorum. Ama tabii sonuç itibariyle bu bizim e, aldığımız bilgi, istihbarat. Ama ben bazı cümlelerin arkasını doldururken bunları e, hissediyorum yani. İşte mesela o atletik, daha atlet bir yapıya bürünmemiz lazım dediği zaman anlıyorum ki e, biliyorsun Nwakaeme'nin arkasında sekiz tane sol bek oynadı. Niye? Hı hı. Sadece sol beklerden kaynaklı mı?
Ya tabii. Tek problem onlar değildi. Ama yani Marlon falandan alırsak yani durum da sol bekte iç açıcı değil.
Başka? Ya yo bu sezon, bu, bu sezon, bu sezon.
Biliyorum bak abi.
Tron, Tronsen oynadı, İsmail oynadı, hatta Dorukhan oynadı, Yusuf oynadı.
Yusuf oynadı ya bir ara.
Yani dikkat edersen bir türlü orada Puchacz oynadı, istenen performans sergilenemedi.
Puaç'ı en son saymamız manidar.
İlk yazılması için alınmıştı çünkü.
Hı hı.
Yani e, söylemek istediğim, son maçlarda da oynatmadı. Son maçlarda bildiğim kadarıyla İsmail'le oynadı. Yani İsmail Köybaşı ile oynadı.
Son iki maçta İsmail oynadı sanki.
İsmail Köybaşı ile oynadı.
Ben de öyle hatırlıyorum.
Onun için yani burada önemli noktanın e, altını çizmek lazım. E, beş altı oyuncuya ihtiyaç var. Her ne kadar başkan dört oyuncu bizden istedi dese de yani aslında o dört mesela şöyle yapmış olabilir başkan. Şöyle bir hesap yapmış olabilir. Stopere zaten Edgar'ı alıyoruz, transfer sayılmaz. <laughs> Mesela böyle bir şey olabilir yani.
Stoperde Edgar transfer, transfer sayılmaz. Ama e, özellikle zaten e, hatta şöyle bir şey var biliyorsun. Kendi açıklaması var. E, fotomaçı açıklamıştı galiba. Halil Akbunar'la da ilgileniyoruz dedi.
Evet.
Bütçeleri uygun olursa düşünebileceğimiz bir oyuncu dedi. Masouras, Halil Akbunar, yani onları zaten gündeme getirdi yani zaten. Yani kendisi Efecan o artık olmuyor.
Efecan'la da çok ilgilenmişti Trabzon.
Yani Efecan'ın yaşıyla Halil'in yaşı arasında fark olduğu için. E bir de şimdi e, hocalar yerli alternatifini de düşünmeye başladılar. Yani o ne olacak diyorlar.
Efecan da bütün sezon oynadı ya. Üst düzey.
Halil de çok iyi performans sergiledi ama yine sana e, şey söyleyeyim.
Evet.
O, e, üç nokta iki milyon euro istiyormuş Göztepe. <laughs> Yani biraz böyle çok uçuk oldu. Onun için orası olmaz gibi geliyor bana.
Olmaz.
Ee, ama e, söylediğimiz bazı oyuncular dediğim gibi e, var. Yani şöyle ben e, şöyle bir bakayım sana söyleyeyim. Edgar'la anlaşmak istiyorlar. Halil Akbunar'ı almak istiyorlar. Masouras e, var. Onu da söyleyelim. E, bu arada tabii e, yerli alternatifi olarak Halil Dervişoğlu'nu yine gündemde tutuyor Trabzonspor. Ama olur mu olmaz mı onu net olarak bilmiyoruz. Ama gündemde tuttuğunu net bir şekilde biliyoruz. Yani e, Halil Dervişoğlu yerli alternatif olarak, yerli santrafor alternatifi olarak önemli bir isim. Trabzonspor'a baktığımızda da Enis Destan var galiba. Enis'i mi almış? Yok, Enis, Des Enis Destan'ı almışlardı değil mi?
Enis Destan'ı aldı. Altın Ordu'dan.
He, Enis Destan alternatifi var ellerinde. Ee, bir an Burak İnce ile mi karıştırdım <laughs> dedim. Ben de karıştırdım.
O da Arminia Bielefeld'e gitti.
<laughs> Biliyorum, onun için dedim acaba bir an karıştırdım mı? Ee, Enis Destan var ama yine de daha güçlü bir e, santrafor alternatifi düşünürler yerlide.